Sen yine de bekle beni diyor.
Yok canım. Korkuyorum demiyor da.
Hani seviyordu seni? Hani her şeyi göze alabilirdi senin için?
O kadarmış demek sevgisi.
Yüreği bu kadarmış. Şimdi yeni kararlar da alındı ya, korktu belli ki. Benim dayım insan değil sanki. Senelerdir mücadele ediyor yengem için.
Üzülme sen. Hak etmiyormuş demek ki seni.
Anlaşılan bu estirilen rüzgarlarla bütün sevdiklerimiz sağa sola dağılıp uzaklaşacak bizden.
Bir ıssız geceyim, gurbetim, hasretim, öksüz bir çığlığım, sesime ses ver. Çöldeki kum gibi, suçlu bir mum gibi, yanıp da tükenmişim, sesime ses ver. Eller ne derse desin Elif, sen boynunu bükme. Kimse görmezse o görür elbet, ümidini kesme. Eller ne derse desin Elif, sen boynunu bükme. Kimse görmezse o görür elbet, ümidini kesme.
Kızlar!